Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Davut.
Ben Berat. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra çift video çekiyoruz. Ve karşımızda
Enişte.
enişte ananın yeri.
<laughs> Ananın yeri.
Enişte eniştemiz biraz ayıp etmiş, ananın yeri yazmış.
Ananın yeri. Oğlum öyle direkt dımdızlak okunmaz. Böyle geleceksin şeyli okuyacağım bak şimdi.
Ananın yeri.
Abi ananın yeri. <laughs>
<laughs> Şöyle e, Metz'den Strasbourg'a yüz seksen altı kilometrelik bir yolumuz var. Böyle ben Davut'un önünü kestim. Dedim sen hayırdır ya? Hayırdır? Tek başına video çekiyorsun, ben tek başıma çekiyorum. Gel dedim çift video çekelim.
<laughs>
<laughs> Enişteleri aldık ve yavaş yavaş böyle yola koyulalım.
Hadi bakalım.
Enişteden parayı da cukkaladık ya.
Abi abi modifiyeli araba benim tabi.
Modifiyeli araç tabii ki de Davut'un. Biz modifiye severiz, yapmayız, yaptırırız.
<laughs> Yaptırırım.
<laughs>
Ya normalde bu mod nereden çıktı? Ben indirdiydim.
Hani
Berat'ın bilgisayarına bağlandım ben şimdi. Virüs attım onun bilgisayarına.
gizliden bir bağlandı, benim bilgisayar <laughs> gitti.
Abi abi tabi. Oradan gönderdim, böyle güzel oldu ya bence.
Evet. Yani bir aydır da çekmiyormuşuz e, video.
Yavaş gel.
Ortak.
Evet, bir aydır.
Bir Davut çekiyordu, bir ben çekiyordum. Video.
Benim zaten bu taşınma işinden sonra ben yemedim zaten.
O taşınmasından sonra bir üstümüze kaldı o video ama tekrar Davut tek başına çekmeye başlayacak videoları. Bir, bir iki hafta diyelim ya da bir hafta falan böyle bir tam bir alışsın evine. Bir rahatlasın.
Ha.
Ondan sonra
Bu arada hala alışamadım. <laughs>
<laughs> bir garip gelir ya.
Yabancının evinde oturuyorum sanıyorum ya.
Ne kadar kötü olur ya. En kötüsü de lavabosu.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Hadi yine yatak matak rahat olur da lavabo biraz sıkıntı olur ya.
<laughs>
<laughs>
Aha, yol geçiş bileti yeri. Şimdi bize kitleyecek devlet. <laughs>
Evet.
Fransa bize kitleyecek.
Bir ödeyeceğiz. Bakalım ne kadar ödeyeceğiz. Belki de hiç ödemeyiz.
Doblo ya. Tamam inşallah.
Eniştelere beleş olur belki de. Nereden biliyoruz?
Ya ben bu moda baktım şimdi.
Evet.
Ben bunu istiyordum. Şu anda kullandığımız modu istiyordum ama maalesef bulamadıydım. Yenisini verdiydi.
Ha.
Aradım aradım bunu buldum. Bu D iki versiyonuymuş. Bana çıkan D dörtmüş.
Ha. Yani şöyle gösterelim. Tam enişte ya.
Tabii abi göster. İşte abi reis.
Bu eniştenin <laughs> zengin evi.
Benimki de zengin enişte.
Sen parayı bulmuş.
<laughs> Parayı bulmuş hepsi.
<laughs> Göbek göbek olmayan enişte sende.
Emekçi emektar.
Göbek olmayan.
<laughs> E Y T'li enişte.
<laughs> Evet enişte.
Bu arada dönmüyorduk da neyse dönelim. Ha sen oradan düz gideceksin. Ulan beni de taktın peşine be.
Abi oğlum böyle gideceğiz. Allah.
Allah. Zenginin parası fakirin çenesi.
Ey ey. <laughs>
Ben bol bol konuşacağım burada.
Bol bol konuş baba. E Y T'li çünkü bu.
Evet, bize çıkmadı be.
<laughs>
Primimiz yok, primimiz.
Yok mu? Hala suculuk yapmaya devam mı?
Evet. Suculuğa da ah lan. Ee, bu kanaldaydı herhalde değil mi?
Ya bir kere bize...
Aynen bu kanalda yapmıştık.
Aynen. Ah o abi <laughs> vurdu.
Hatırlayanlar belki çıkar. Ahmet ile İbo serisinde suculuk yapmıştık be.
Allah.
Şeyden bir de ıı, adamlardan kaçıyorduk.
Ha.
Ferrari'yi bunlarla gitmiştik. Bununla mı? Buna benzer bir arabayla gitmiştik.
Ya Ferrari neydi ya?
Aha.
Süperdi bu araba.
Ahmet'le İbo serisi mükemmeldi ya.
Ben benzin alacağım.
<laughs> Benzer.
Ya da vazgeçtim, almayacağım.
<laughs> Çok uzaktaymış.
Şşt, kardeş bak önüne kırarım valla.
Hayırdır kardeş?
Pilotum zaten.
<laughs> Oo bir tane daha geçiş.
Beyler Trucker Samp'de adminlik yaptım yani.
Ha.
elli sene adminlik yaptım. Şimdi altmışıncı senemi kutluyorum.
<laughs> altmışıncı sene. Hop şöyle beleşe geçeyim ben de ya. Hoppa yeğenim ne yapıyorsun?
<laughs> Yeğenim ortalıkta hırsız kaynıyor yeğenim.
<laughs> Sen o arabayı bana ver bakayım bir yeğenim.
<laughs> Sen bana ver o arabayı.
Hop. Selamun aleyküm, ne oldu? Hoppa. Uf uf.
Hop bak şimdi taklaya gelecek.
Kalktı kayışla.
Ne oldu?
Oh.
Kalktın mı? Kalkıyor mu? <laughs> Güzel kalkar.
Kalkıyor kalk.
<laughs> Helaliyle kalkar.
Hop. La la dönemiyorum la dönemiyorum la. La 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 taklaya geleceğim. Onları da atıyor.
Oy!
Enişte öldü enişte. Oo ya. Neredesin lan?
Çakacağım sana.
Gel çak.
Enişteler birbirine çakıyor.
Oo. Enişte <laughs> çak. Çakıştır çakıştır. Çakıştır.
Oo!
Oo. Oy.
Allah Allah.
Allah.
Aldı mı?
Dur bir S S alsaydık. Enişteler çakışıyor. Hadi şuradan alayım bir S S. Çak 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 çak. Oh dur şuradan da alayım bir S S. Enişteye çaktı.
Enişteye çaktık.
<laughs> Allah. <laughs>
Ya bu niye böyle oldu ya? Hop lan hacı, hacı dayı.
Hacı dayı, hacı dayı.
Ah lan o hacı dayılar var ya.
Bir hacı dayılar. <laughs> Bilen bilir hacı dayılarımızı.
Şimdi şöyle bir durum var. Ben Outlast çekeyim desem çekemem.
<laughs>
<laughs> Outlast bende yok. Şimdi beş gigabaytı da on altı megapiksel internetle indiremem.
Ya yanlış yere gidiyor ya.
Hocam ben seni kandırmak istedim ya.
Buradan gösteriyor oğlum, sen iyi misin? <chuckles>
Ha.
Aa, hadi sana iyi günler.
Ee. <laughs>
Oradan nereye gideceksin? Gel gel yanıma gel.
Dur dur. Ben ne yapacağım biliyorum, bak iyi izle. Kardeş, ee, bizim dedeler, pardon dedeler demişim, enişteler kural tanır mı?
Alamaz da oğlum.
O zaman devam.
Çin Çinli enişte.
Baba hiç öyle enişteler. <laughs> La trek.
Çinli.
elli kuruş var mı, elli kuruş?
Hacım kırmızı yanıyor hacı, biraz yavaşla ya. Ah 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 ah.
Aracı istop ettirdi.
Trafik polisi. <chuckles>
Aa, aa tüh geçtim, neyse ne geçeyim bari ya.
Yapacağı bir şey hop.
Lan ne yapıyorsun yeğenim? Şşş. Zengin.
Zengin enişteyiz biz.
<laughs>
Beyler şuradan dönüşte bir takla olur mu be?
Hadi ben de yapacağım. Of.
Of be! <chuckles> Hadi lan düzel lan.
Hoppa.
Allah düzelemedi.
Ee, benim aa, aa, aa benim çok kötü girdi.
Sabri böyle bitirelim bence.
Oğlum bana aa, bana girdilerdi. Hop ben düzeldim, dur bir çakayım sana. Of of of.
Oy!
Oy <laughs> düzelttim düzelttim.
Nasıl düzeldim lan?
Ya işte ya zenginin halinden fakir anlar.
<chuckles> Hop işte hocam.
La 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 dur la. İki kamerasını sürmek ne kadar zor.
Hocam o. <chuckles>
Oğlum arka sokaklardaki Hüsnü'nün araba değil mi bu?
Dın dın dınınının.
Dın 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 dın.
<chuckles>
Of.
Hop!
La la la.
Vay! Evet.
Hop.
Beyler götü kaldırdık.
<laughs> Hoppa.
Götümüze
Oh. Dayı beni devir.
Lan, lan nasıl da o lan lan nasıl ikimiz de taklaya geldik.
Oh. Evet böyle bitirelim. Taklacı enişteler taklatarak hayatlarının son ömrüne verdi orada.
Bence. <laughs>
Oğlum benim ışıklar yanıyor.
Bence de bitirek burada.
Evet arkadaşlar. Bir güzel eğlencenin daha sonuna geldik. Kanala abone olup videomuza like atıp bir de yorum atarsanız çok sevinirim.
Vallahi abi.
Davut ne demek istersin?
Vallahi abi bun, biz <chuckles> Doblo'da böyleysek var ya, ooo yani bize geçene geçirmiş.
Bunu daha daha çok arabada yaparız muhtemelen.
Büyük ihtimalle.
<laughs> Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.